Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili üçüncü sınıflarım. Bugün sizlerle palyaço metnimizi birlikte yapacağız. Öncelikle hazırlık çalışmalarımız var. Birinci sorumuz palyaço kimdir diye soruluyor. Palyaço kimdir sevgili öğrencilerim? Kendisini seyredenleri güldüren, eğlendiren, acayip kılıklı, yüzü aşırı ve komik biçimde boyalı oyuncudur diye yazabilirsiniz. iki. Daha önce palyaço gösterisi izlediniz mi? İzlediyseniz neler gördünüz diyor. Evet, izledim. Sizler de izlemişsinizdir. Çocuklar çok seviyor ve eğleniyorlar. Palyaço sallana sallana yürüyor, dans ediyor ve çocuklar da onunla dans edip oynuyorlar, eğleniyorlar diye ekleyebilirsiniz. üç. Palyaço insanları güldürmek için neler yapar? Kocaman burun takar, dans eder, şarkı söyler. Sizler de bunlara ilave bir şeyler yazabilirsiniz. Şimdi şiirimizi okuyalım. Palyaço. Palyaçoyum, palyaço, sevgi dolu yüreğim. Haydi gelin dostlar, sizi bir güldüreyim. Üstüm başım yamalı, yüzüm gözüm boyalı, kırmızı takma burnum güldürmeye sevdalı. Hep gülsün yüzleriniz, ışısın gözleriniz, mutlulukla dolsun minik yürekleriniz. Tekin Özertem'in bir yazısı sevgili öğrencilerim. Evet, palyaço kelimesi sizlere neler çağrıştırıyor? Kutuların içine yazın demiş. Evet, bana bir kere hakikaten kırmızı burun hemen aklıma geliyor. Yamalı elbiseleri aklıma geliyor. Komik dansı aklıma geliyor ve şakaları, oyunları, eğlenceleri aklıma geliyor. Evet, kelimelerle anlamlarını eşleştirin demiş. Bakın yama elbiseye nedir? Eskiyen yerlerine yapılan şeydir aslında. Bu hangi cümleyle ifade edilebilir? Bakın delik ve yırtığı uygun bir parça ile onarma, kapatmaya bizler yama diye söylüyoruz. Yürek kelimesi de nedir? Kalp kelimesinin eş anlamlısıdır. iki. Işımak. Bakın ışık yaymak, saçmak anlamında. Nedir? Işıklanmak, aydınlanmak, ışık saçmak anlamında da anlamında ışımak kelimesini kullanıyoruz sevgili öğrenciler. Öğrendiğimiz kelimeleri önceden oluşturduğumuz sözlük defterine ekleyelim. Evet, lütfen sizler de sözlük defteri tutun. Anlamını bilmediğiniz kelimeleri yazın ki ara ara tekrar ederek kelime haznemiz gelişmiş olsun. Şimdi eş sesli kelimeleri biliyoruz sevgili öğrencilerim. Yazılışları aynı, anlamları farklıydı. Mesela yüz kelimesi yüzde yazıyoruz. Yüzümde sivilce çıktı derken bakın insan yüzü anlamında. Yaz tatilinde yüzmeye gideceğim derken de yüzme sporu anlamında ne oluyor? Bakın iki farklı anlamda kullanmış oluyoruz. Gül kelimesinde bahçemizde renk renk güller var derken buradaki güller nedir? Çiçek anlamında. Evet, öğretmenim çok gülen birisidir derken de gülmek anlamında. Bakın iki farklı anlamda. Yazılışları aynı, anlamları farklı kullanmış olduk.
Aşağıdaki dizelerde kalp, arkadaş, al ve sözcük kelimelerin eş anlamlarını, aynı anlam bakın. Evet, bulup altını çizelim demiş. Sevgi dolu yüreğim. Yürek kelimesi nedir? Kalp kelimesiyle aynı anlamdadır. Buraya bir yazabiliriz. Arkadaş kelimesi de haydi gelin dostlar derken dost kelimesi de nedir? Evet, arkadaş kelimesiyle buraya da iki numara yazalım. Kırmızı takma burnum. Bakın al kelimesiyle de kırmızı kelimesi nedir? Eş anlamlıdır. Minik yürekler derken küçük ve minik kelimesi de sevgili öğrencilerim nedir? Aynı anlamda, eş anlamda kullanılmıştır. Palyaço görselinde oklarla gösterilen bölümlerin şiirin hangi dizelerini belirttiğini yazınız. Bakın şiire baktığımızda burada palyaço ne yapıyor bakın? Yüzünü işaretlemiş. Yüzüm gözüm boyalı diye şiirdeki evet cümle yüzünü ifade ediyor. Burada bakın burnunu işaret ediyor burası da. Kırmızı takma burnum yazıyordu şiirde. Bakın burnunu işaret etmiş. Burada da yamalı elbiseleri var. Üstüm başım yamalı kelimesi de bununla alakalı dizelerdir sevgili öğrenciler. E, şiirin konusu, şiirin konusu palyaço nedir? E, palyaço yazabilirsiniz sadece. Şiirin ana duygusu da palyaçoların çocuklara sevgisi veya e, palyaçoların eğlendirmesi, palyaçoların e, çocukları eğlendirmesi yazabilirsiniz veya palyaçoların mutluluğu gibi şeyler yazabilirsiniz. Şiirimizin adı şiire göre doldurun diyor bakın bu kısmını. Şiirin adı Palyaço. Şiirin şairi Tekin Özertem. Bunu da oradan yazdık. Şiirin en beğendiğiniz bölümü üstüm başım yamalı, yüzüm gözüm boyalı, kırmızı takma burnum, güldürmeye sevdalı. Yani palyaçoların amacının çocukları güldürmek olduğu kısım benim çok hoşuma gidiyor bu kıta sevgili öğrenciler. Siz de hangi kıta hoşunuza gidiyorsa yazabilirsiniz. Palyaço gördüğünüzde neler hissediyorsunuz? Palyaçoları komik buluyor musunuz? Neden diye sormuş. Yüzümde bir tebessüm oluyor. Hakikaten palyaçoları görünce ben mutlu oluyorum. Komik buluyorum. Onların kocaman burunları, kocaman boyanmış ağızları, sallana sallana yürümeleri hoşuma gidiyor. Yani burnu ve yamalı elbiseler de evet, güzel bir görüntü oluyor. Bunun haricinde onlar zaten çocukları eğlendirmek için bakın top çeviriyorlar. Ne bileyim böyle çemberden bir şeyler geçiriyorlar. Aynı anda böyle sanki sihirbazlık gösterisi yaparmış gibi eğlenceli etkinlikler yapıyorlar. Dans ediyorlar, şarkı söylüyorlar. Zaten insan izlerken, gülen birisini izlerken ne oluyor? Kendisi ne olmuş oluyor? Mutlu olmuş oluyor sevgili öğrencilerim. Benzerlik ve farklılıklarını yazın demiş. İki tane palyaço bakın. Bu bir numara olsun. Bu iki numara olsun. Baktığımızda bunda da kırmızı burun var. Bunda da kırmızı burun var. Kırmızı burnu yazdım. Bakın kocaman ayakkabıları, kocaman ayakkabıları bunda da var. Büyük ayakkabıları yazdım. Ve yüzleri bakın bunun ağzı boyalı, bunun gözleri boyalı. Boyalı yüz ve ağız diye mesela şöyle ekleyebilirsiniz. Farklılıkları da şapkalar bakın. Bunun şapkası başka, bunun şapkası tamamen başka. Elbiseleri de bakın. Bu biraz daha yıldızlı çocuksu, bu biraz daha böyle sanki sihirbaz gibi bir elbisesi var. Papyonları, bunun sarı, bunun kocaman bir papyonu var bakın. Ve elinde bunun şemsiye var. Bunda şemsiye yok sevgili öğrencilerim. Bunları ne yapabilirsiniz? Farklılık olarak yazabilirsiniz.
Evet, anlamlı ve kurallı cümleler oluşturmamızı istiyor. Güldürdü palyaçonun hepimizi hareketleri çok. Nasıl yazarız? Palyaçonun hareketleri hepimizi çok güldürdü diye bir cümle meydana getirebiliriz. Tiyatro akşam birlikte annemle gittik dün. Bu nasıl olur? Dün akşam annemle birlikte tiyatroya gittik. Güzel bir cümle oluşuyor. Vardı palyaçolar caddedeki açılışında marketin. Caddedeki marketin açılışında palyaçolar vardı diye cümlemizi oluşturabiliriz sevgili öğrenciler. Evet arkadaşlar, biz de palyaço konulu bir şiir yazalım. Ne dersiniz? Yazdığımız şiirle ilgili bir resim yapalım. Dizelerin ilk harflerini büyük yazmayı ve boşluk koymayı unutmayalım demiş. Sonra da palyaço taklidi yapıp eğlenelim demiş. Ben yazmaya çalıştım. Sizler de lütfen yazın. Sen bizi güldüren, sen bizi mutlu eden, bizimle eğlenen komik palyaçom benim. Bizim neşemiz sensin, gülen yüzümüz sensin, sensin neşe kaynağı, komik palyaçom benim diye yazdım. Şu ne küçük olacak. Ee, bu şekilde komik palyaçom diye bir palyaço yaptım. Buraya da kocaman burunlu, ağzı bakın yine boyanmış bir palyaço ne yaparsınız sevgili öğrencilerim? Yazarsınız. Kocaman bir tane papyon yaparsınız. Şapkasını takarsınız. Sevgili öğrencilerim, kırmızı boyamayı unutmayın. Sonra ayaklarında böyle kocaman ayaklar olmasını da unutmayın. Bir palyaço lütfen sizler çizmeye çalışalım. Atasözlerini özenle yazın demiş. Bakın acıkayan doymam, susayan kanmam sanır. Ben yazdım. Atasözlerini bakın uzun olanlarını yukarıya, kısa olanlarını bu iki çizgi arasına yazacaksınız. Buna dikkat edelim. Aşağı doğru kuyruk olan harfler. Bakın Y harfi var burada sadece. Sakla derken bakın yine uzun harfler üstte değiyor. Diğerleri ortada olacak şekilde. Burada aşağıya kuyruğu olan harf yok. Yine bakın uzunlar yukarıda sevgili öğrencilerim. Yukarı çizgiye değecek şekilde olsun. Aşağıya bakın yine Y'nin bacakları var. Burada yine aşağıya bakın yumuşak Y'nin bacağı var. Y'nin bacağı var. Diğer uzun harfler yukarıya yazacak. Diğerleri bakın iki çizgi arasına yazın. Ben bilgisayardan biraz zor yazıyorum. Bu şekilde yazabildim. Burada bakın aşağıya kuyruk olan harf yok. Uzun olanlar da üstte değecek şekilde hazırlarsınız. Evet, gelecek dersimize hazırlığımız var. E, sınıfta sunmak üzere müzelerle ilgili bir araştırma yapalım diyor. Müzeleri zaten e, kitap, genel ve dergi gibi kaynaklardan yararlanabilirsiniz. Evet, müzeleri internete yazdığınızda birçok konuyu zaten karşınıza çıkmış olacak sevgili öğrencilerim. Evet, istediğiniz sayfalar varsa lütfen bize yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.